Herkese merhabalar. Bugün sizlere porsiyonluk rulo pasta yapacağız. Pastanelerdekinden hiçbir farkı yok. Gerçekten hadi hemen tarife geçelim. 4 tane yumurtayı çırpma kabıma aldım. İçerisine 1 çay bardağı kadar toz şeker ilave ederek mikser yardımıyla güzelce çırpıyorum. Şöyle 1-2 dakika kadar çırptıktan sonra içerisine 2 yemek kaşığı kadar sıcak su ekliyorum. Ne çok kaynar ne de ılık olacak arkadaşlar. Tam ara bir değer olmalı. Evet, güzelce şöyle yaklaşık 5 dakika kadar çırptıktan sonra içerisine 1 çay bardağı kadar un ekliyorum. Daha sonra ben kakaolu yapacağım için 2 yemek kaşığı kadar kakao ekliyorum. 1 yemek kaşığı kadar mısır nişastası ekliyorum. Ben genelde pastalarımı yaparken mısır nişastası kullanıyorum arkadaşlar. Ve bir paket kadar vanilyayı ekleyerek şöyle güzelce tekrar çırpacağım. Evet, şimdi gördüğünüz gibi artık kek kıvamına geldi pandispanyam. Ve şu şekilde ben haznesinden çıkartıyorum arkadaşlar. Ve güzelce yağlı kağıt serdiğim tepsime yayacağım şimdi arkadaşlar. Evet, şimdi bu şekilde güzelce tepsime yaydım. Şimdi 170 derece önceden ısıttığım fırında yaklaşık 9-10 dakika kadar kontrollü pişiriyorum. Pandispanyam pişerken ben de kremamı hazırlayacağım arkadaşlar. Şu şekilde bir paket kadar toz krem şanti ile bir çay bardağı kadar sütü direkt çırpıp içerisine sürebilirsiniz. Fakat ben normal pastacı kreması kullanacağım. Ondan 3 kaşık koydum. 2 yemek kaşığı kadar da toz krem şanti koydum. Ve 1 su bardağı kadar sütle güzelce çırparak kremamı elde edeceğim. Kreması tamamen size kalmış dediğim gibi. Evet, gördüğünüz gibi pandispanyam pişti. Şimdi fırından çıkartacağım ve rulo haline çevireceğim hemen. Evet, şimdi gördüğünüz gibi şu şekilde tezgahımı aldım ve hemen şöyle arkadaşlar rulo haline çeviriyorum. Bu işlemi yapmanız önemli, kırılmaması için. Şimdi bu şekilde soğumaya bırakıyorum arkadaşlar. Rulo halinde soğuttuktan sonra şu şekilde temiz bir yağlı kağıdın üzerine ters çevirip koyacağız ve dilim dilim keseceğiz. Ben bu tarifte 6 tane çıkarttım arkadaşlar. Çok fazla küçük veya çok fazla büyük yapmanızı tavsiye etmiyorum. Şimdi bu şekilde aldım ve dilim dilim keselim. Evet, pandispanyam soğurken arkadaşlar şöyle 200 gram kadar sütlü çikolatayı ben bir kabın içerisine aldım ve içerisine bir paket kadar süt kreması ekliyorum arkadaşlar. Böyle yoğun krema, yani %35 yağlı krema olması gerekiyor. Şimdi ocakta benmari usulü güzelce eritelim. Bu arada pandispanyamı ben de şöyle bıçak yardımıyla kesiyorum. Ve içlerine ben vişne reçeli kullanıyorum. Sizler farklı bir reçel kullanabilirsiniz. Kremanın altına bu şekilde sürdüğünüz zaman çok güzel bir lezzet oluyor arkadaşlar. Hepsini aynı şekilde yaptım ve şimdi ortalarına kremamı güzelce sıkıp yayacağım.
Kremamı da sürdükten sonra şöyle rulo haline getiriyorum ve servis tabağıma alıp çikolata soslarını dökeceğim. Evet, gördüğünüz gibi çikolata sosum da hazır ve üzerine şöyle spatula yardımıyla güzelce çikolatamı süreceğim ve donması için güzel bir şekilde tabağıma dizeceğim. Daha sonra süsleme aşamasını istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben frambuaz ve çok az şam fıstığı kırığı kullanacağım. Sizler istediğiniz şekilde süsleme yapabilirsiniz. Şimdi bütün hepsini aynı şekilde yapıyorum gördüğünüz gibi. Sunum tabağıma aldım. Şimdi kalan kremamı şöyle orta kısmına birazcık sıkacağım. Daha sonra üzerlerine frambuaz koyacağım ve kenarlarını da şam fıstığıyla süsleyerek süsleme aşamamı bitirmiş olacağım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ben bu şekilde süslememi yaptım arkadaşlar. Sizler dilediğiniz şekilde süsleme yapabilirsiniz. Denerseniz lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.